12 Haziran 1979 Bushwick, Brooklyn. Joe and Mary's restoranı. New York mafyasının belki de en korkulan adamı Carmine Galante içeride iki dostuyla yemek yemektedir. New York mafyasının 5 büyük ailesinden birinin lideri olan Galante, diğer tüm ailelere karşı bir savaş vermekteydi. Mafyanın uyuşturucuyu sınırlayan politikalarını hiçe sayan bu adam, Kuzey Amerika eroin ticaretini resmen ele geçirmişti. Lideri olduğu Bonanno mafya ailesinde koltuğu zorla almıştı. Sicilya'dan getirdiği uyuşturucuyu siyahi gettolarındaki bağımlılara denetiyordu ve en kaliteli malı bulana kadar bu denettiği insanları acımadan öldürtüyordu. New York'un 4 diğer mafya ailesine kafa tutmak kolay değildi. Galante bunun için kendi ailesine de güvenmedi. Sicilya'dan uyuşturucuyla beraber Sicilya doğumlu mafya üyelerini de ihraç ediyordu. Hızlı aksanları yüzünden Zips denen bu grup Galante'nin şahsi ordusu haline gelmişti. O günde, yani Joe and Mary's restoranda yemek yediği günde iki Sicilyalı, bu getirttiği Sicilyalılardan ikisi Cesare Bonventre ve Baldo Amato, patronları Galante'yi korumak üzere restoranda arka masada bekliyorlardı. Fakat ne hikmetse o sıcak Haziran gününde bu iki genç adamın üstünde deri ceketler vardı. Ve öğleden sonra 3'e doğru bir şey oldu. Kimi ifadelere göre 3, diğerlerine göre 4 kar maskeli otomatik silahlı adam mekana daldı. Restoranın bahçe bölümüne, yani Galante'nin olduğu yere giren adamlar Galante'yi ve yanındaki iki adamı delik deşik ettiler. Beraber yemek yediği Leonard Coppola ve Giuseppe Turano'yu da öldürmüşlerdi. Fakat Galante'nin iki korumasına kimse dokunmadı. Korumalar da silahlarına davranmadılar. Olan biteni izleyip sırra kadem bastılar. Çünkü ikisi de Galante'yi öldüren grupla anlaşmıştı ve bu ihanetleri en iyi şekilde ödüllendirilecekti.
Police have released these pictures of Cesare Bonventre and Baldo Amato, who they describe as henchmen for the crime family Galante headed. Bonventre and Amato were believed to have left the table just moments before the shooting. They've not been seen since.
Cesare Bonventre 1951 yılında Sicilya'nın Castellammare del Golfo bölgesinde dünyaya geldi. Zaten bu Castellammare del Golfo mafya geleneğiyle ünlüydü. Dışarıdan basit bir balıkçı kasabasıydı. Fakat buradaki insanlar Sicilyalı'dan da Sicilyalıydı. Tam bir hemşericilik kafası vardı. Hatta bunlar Cesare'nin doğumundan çok önce New York'ta birleşip Bonanno ailesini kurdular ve New York'un en büyük patronu Joe Masseria'ya kafa tuttular. Cesare'nin amcası aynı aileden Giovanni Bonventre, New Yorklu Joe Bonanno'nun ikinci adamıydı. Yani bu mafya ailesini kuran adamın ikinci adamıydı.
1950'de Sicilya'ya geri dönecekti ve dönene kadar bu pozisyonda ikinci adam yani underboss olarak kalmıştı. Yine aynı ailenin New York'taki ilk liderlerinden Vito Bonventre, Cesare'nin babasının kuzeniydi. Vito 1921'de New York'ta geleceğin patronlarından oluşan bir çeteyi yönetti. 16'dan fazla cinayeti olan gruba iyi katiller lakabı takılacaktı, yani Good Killers. Aynı Vito Bonventre 1930'da New York mafyasını ele geçirmeye çalışan Joe Masseria tarafından suikastle öldürüldü. Evinin garajında kurşunlandı. İşte tüm bu hikayelerle büyüyen Cesare Bonventre de aile geleneğini takip etti. Genç yaşında Sicilya mafyasının bir üyesi olmuştu. Cesare'nin kuzeni ve belki de en yakın çocukluk arkadaşı Baldassare Amato ya da lakabıyla Baldo Amato da aynı yolun yolcusuydu. O da Castellammare del Golfo'luydu. O da Sicilya mafyasındaydı ve o da 1951 doğumluydu. Bonanno mafya ailesi zaten kuruluşundan beri Sicilya ile en derin bağlara sahip aileydi. Yani patron Joe Bonanno da ikinci adamı Carmine Galante de Castellammare del Golfo kökenliydi ve ikisi de Sicilya ile uyuşturucu ticaretinde ortaklardı. Zaten sürekli olarak Sicilya'ya seyahat etmeleriyle de biliniyorlardı. Joe Bonanno da aslında Galante'ye benzer şekilde New York'taki rakipleriyle bir soğuk savaşa girmişti ve bu savaşı kaybetti. Dolayısıyla koltuğundan oldu. Zorla emekli edildi. Arizona'ya taşındı. Ki ben onun bu mücadelesini Banana War adlı videomda anlattım ya da Banana Savaşı videomda onu izleyebilirsiniz. Ondan kalan koltuğuysa 1976'dan beri Carmine Galante zorla ele geçirmişti. Mafya geleneğine aykırı olarak Galante ne ailenin şeflerinin tamamından ne de mafya babalarından oluşan mafya komisyonundan onay almıştı. Yani tüm ritüellere ve tüm teamüllere aykırı şekilde zorla patronluğu ele geçirdi. 1960'larda New York aileleri uyuşturucu işini yaptırmak ve cinayet işletmek için Sicilya'dan mafya üyelerini de ithal ediyorlardı. Kaçak yollarla ABD'ye getirilen İngilizce bilmeyen bu adamlar Amerikalı meslektaşlarından çok daha vahşilerdi. Örneğin Amerikan mafyası polis vurmaz, bunlar vururdu. Amerikan mafyası bombayla saldırmaz, bunlar saldırırdı. Ayrıca çoğunun Amerika'da suç kaydı bile yoktu ki bu onları zaten en cazip yapan noktaydı. Yani yakalansalar bile adamların vatandaşlığı bile olmadığı için izlerini mafya ailelerine ve patronlara kadar sürmek zordu. New York'ta iki ailenin, özellikle iki ailenin bu şekilde büyük orijinal Sicilyalı kanatları vardı. Bunlardan biri Gambino ailesiydi, diğeri de Bonanno ailesiydi. Yıl 1968. Cesare Bonventre ve Baldo Amato, Bonanno ailesine çalışmak üzere New York'a getirildiler. Henüz ikisi de 17 yaşında iki gençti. Fakat ikisinin de Sicilya portföyleri iyi olacak ki Galante ikisine de yakın koruma yaptı. Cesare Bonventre'nin lakabı Tall Guy yani uzun herifti. Boyu 2 metreye yakındı. Uzun boylu, yakışıklı bir figürdü. Tarz giyimi, aviator tarzı gözlükleri, her daim taşıdığı deri el çantalarıyla İtalyan modasını adeta New York'a taşıyordu. Gömleğinin açık yakasından da devasa haçlar sallanırdı. Kuzeni Baldo ona göre mütevazı fakat karizmatik bir figürdü.
Gazeteciler özellikle parlak siyah saçlarından ötürü onu ünlü oyuncu Alain Delon'a benzetiyordu. İkisi de sessiz iş bitirici gençlerdi. Zaten acımasız patron Galante'nin boş lafa karnı toktu. Gençliğinden beri vahşi bir katil olan Galante onlardan tek bir şey istiyordu. Koşulsuz şartsız sadakat ve vur dediğinde vurmaları. Baldo Yorkville bölgesinde bir şarküteri dükkanı da açtı ve kuzeni Cesare buranın müdavimiydi. Yani iki kuzen New York'ta da birbirlerinden kopmadılar. 1979 yılında patron Galante rakip patronların tamamını kızdırmayı başardı. Hatta bazı söylentilere göre Gambino ailesinin bazı üyelerini hiç kimseden izin almadan öldürtmüştü. Biliyorsunuz mafya aleminde, özellikle Amerikan mafyasında izinsiz başka ailenin üyesini öldürmek büyük bir tabudur. Bu olamaz. Fakat Galante büyük bir kural çiğneyiciydi. Dolayısıyla bu tip şeyleri artık herkesi kızdırmaya başlamıştı. Ve Galante'nin New York'a doldurduğu bu vahşi Sicilyalılar kendi ailesinin Amerikan kanadını rahatsız etmeye başladı. İngilizceyi bile doğru düzgün konuşamayan bu tiplerle Galante uyuşturucu baronu gibi takılıyordu. Fakat Bonanno ailesinin diğer onlarca askeri aç kaldılar çünkü onlar da uyuşturucudan para yapmak istiyordu ve dışarıda kalmışlardı. Sonunda New York'un diğer patronları aile içindeki bu isyancı kanada yeşil ışık yaktı. Yani Amerikan kanadına tamam Galante'yi indirin dediler. Ve girişte de bahsettiğimiz suikast gerçekleşti. 12 Haziran'da Galante öldürüldü ve o an yanında olan Cesare ile Baldo belki de bitirici kurşunu sıkan adamlardı. O sıcakta deri ceket giymişlerdi. Amaçları yorgun mermi veya kovanların kendilerine zarar vermesinin önüne geçmekti. Galante'nin ölümünden sonra Cesare Bonventre ailede 3 kapı olarak bilinen fraksiyona yakınlaştı. Yani 3 büyük mafya şefine yakınlaştı. Bu kişiler, yani bu şefler Sonny Red, Phil Lucky ve Big Trin onunla uyuşturucu işine girdiler. Ayrıca bir dipnot, bu kanat zaten Galante'yi indiren kanat olarak da biliniyordu. Özellikle komisyonla diyaloğu bu üçlü götürmüştü. Cesare'nin Galante'ye ihaneti kimilerince cesaret olarak bile yorumlandı. Cesare neticede bir capo, yani mafya şefi oldu. Terfi aldığında 28 yaşındaydı. Yani Bonanno ailesinde o güne dek en genç capo olmuş kişiydi. Brooklyn'de büyük bir Sicilyalı ekibini devralmıştı. Cesare Bonventre acımasız ve korkusuz bir gangster olarak nam saldı. 20'ye yakın cinayeti olduğuna inanılıyordu. Restoranında çalıştığı adamın restoranına çöktü. Frank Rupo adlı başka bir gangsteri de Miami'ye kadar kovalamış, onun da işlerine çökmüştü. Yani öldürttüğü patronu Galante gibi o da pervasızdı. Uyuşturucu parasıyla altına bir Ferrari çekti. New York'un meşhur Pizza Connection davasına konu oldu. Şehrin dört bir yanında patır patır açılan pizza dükkanlarında Sicilyalı adamları peynir ekmek gibi uyuşturucu satıyordu. Bonventre kısa süre içinde muazzam bir servet yaptı.
1975'te başlayan bu Pizza Connection yani pizza bağlantısı olayı yaklaşık 1.65 milyar dolarlık eroinin Güneybatı Asya ve Türkiye üzerinden Sicilya'ya gelip işlenmesi, buradan da ABD'ye gönderilmesi olayıydı. Amerika'da uyuşturucu pizza dükkanlarında satılıyordu. Mafya işte bu sebeple Sicilya'dan sadece uyuşturucu değil, mafya üyelerini de ithal etmeye başladı. Dükkanlar İngilizce bile bilmeyen gariban Sicilyalılarındı. Fakat satışlar pizzadan ibaret değildi. Operasyonun İtalya ayağını patron Gaetano Badalamenti üstlenmişti. New York'ta ise Bonanno ailesi ile Gambino ailesi ana dağıtıcılardı. Gambino ailesinde aslında uyuşturucu satmak yasaktı fakat Sicilyalı gruplara yani orijinal Sicilyalılara özel bir izin verilmişti. Dolayısıyla onlar satış yapabiliyordu. Fakat bu bağlantı hem İtalyan hem de Amerikalı kanun güçlerinin dikkatini çekti ve aynı adlı bir dava silsilesiyle patronlar tek tek içeriye alınmaya başladı.
In Manhattan federal court today, the Pizza Connection drug trial got underway. 22 alleged organized crime figures are on trial for running a billion-dollar international drug ring. Police say they distributed the drugs through pizza parlors in several states. The case broke when a Sicilian mobster started talking to police.
Uyuşturucudan hüküm giymek yüksek yıllar hapis cezası demekti. Dolayısıyla Amerikan mafyası üyeleri de alarma geçtiler. Yani hayatlarını hapiste bitirmek istemiyorlardı. Cesare Bonventre başlangıçta 3 kapoyla ittifak yapmıştı. Yani demin saydığımız 3 şefin yanındaydı. Fakat bu üçlüyle de arası bozuldu. Bir rivayete göre Sonny Red, Cesare'yi uyuşturucu işinde bir kazık atmıştı. Yani mal alıp parasını ödememişti. Gerçek nedir tam bilinmese de 3 kaptan Bonanno ailesindeki rakipleri tarafından 5 Mayıs 1981'de infaz edildi. Bonventre ise zaten bu süre zarfında yeni güçle müttefik olmuştu. Patron Rusty Rastelli ve has adamı Joe Massino. Rastelli aslında Bonanno ailesinde herkesin sevdiği bir patrondu fakat şanssızdı. Kariyeri hapiste geçmişti ve öyle de gidecek gibi duruyordu. Dolayısıyla sokaklardaki gücü genç mafya şefi Joe Massino'ydu. Fakat önce Zorba Galante, daha sonra da bu üç büyük mafya kaptanıyla mücadele Rastelli'yi de has adamı Massino'yu da iyiden iyiye paranoyak bir hale getirdi. İkili artık hiçbir potansiyel rakip istemiyordu. Dolayısıyla Bonanno ailesinde bir bahar temizliği başladı ve bildiğiniz gibi Sonny Black, Tony Mira gibi figürleri yavaş yavaş böyle elimine ettiler. Bunlar potansiyel rakip olarak görünüyordu. Ve Cesare de elbette dikkatlerini çekmeye başlamıştı. Hem büyük bir serveti, hem emrinde bir ordu adam ve vahşi Sicilyalı adamlar, hem de eski hamisi Galante gibi kural tanımaz bir yapı. Patron Rastelli'ye çalışan torbacıları haraca bağlamıştı. Hatta bir tanesinden tam 300 bin dolar haraç kestiği söylenmekteydi.
Bunun üstüne Cesare Amerikan mafyasının büyük bir diğer kuralını da çiğnedi ve çağrıldığı bir mafya toplantısını teamüllere aykırı olarak sinirlenerek terk etti. Normalde hiçbir mafya üyesi bu toplantıları terk edemezdi. Bu yasaktı. Cezası ölümdü. Bu gibi hataları ve büyüyen gücü, ayrıca Pizza Connection davasının korkusu onun sonunu getirecekti. Zira Cesare bu operasyonun başındaydı. Dolayısıyla bununla ilintilenmesi patronları da korkutuyordu aslında. Ve zaten rakip elemek için fırsat kollayan Massino, Cesare Bonventre'nin fişini çekti. Massino işi bitirecek Salvatore Vitale ve Lou Attanasio'ya da bir uyarıda bulundu. Onlara şöyle dedi: "Çok sağlam adamdır, dikkatli olun." Ve 1984'ün Nisan ayında beklenen oldu. İkili Cesare'yi bir toplantıya götürmek üzere arabayla aldı. Jersey'de bir tutkal fabrikasına götürdüler. Vitale aracı sürerken Attanasio, Cesare'yi kafasından tam iki kez vurdu. Fakat iri yapılı haşin Sicilyalı ölmedi. Can havliyle direksiyona atladı. Vitale aracı garaja geri sokmayı başardı fakat Cesare ölmemişti ve araçtan bu kez sürünerek indi. Fakat buraya kadardı. Louis Attanasio öldürücü vuruşu yaptı. Cesare'nin vücudunu parçalara ayıran ikili parçaları 55 galonluk tutkal varillerine doldurdu. Parçalar ilerleyen günlerde bulunacaktı. Bu arada ölü haldeyken Cesare Pizza Connection davasından da soruşturma yemişti. Fakat artık iş işten geçmişti. Cesare çoktan ölmüştü. Kuzen Baldo ise Cesare'nin aksine hep radarın altında kaldı. Dolayısıyla mafya politikalarından da canlı kurtuldu. Fakat onun da şansı 1992'de tükendi. Restoran sahibi Sebastiano Di Falco'yu öldürmekten hüküm giydi. Ayrıca gazete dağıtım işinde rakibi olan Robert Perino adlı gangsteri de öldürdüğüne inanılıyordu. Perino, New York Post gazetesinin dağıtım işlerini ele geçirmiş bir hayduttu. Amato işte bu iki cinayetten müebbet hapis cezası aldı. Ve bugün 73 yaşında olan kuzen Amato 2006'dan beri hapis yatıyor.